Evet arkadaşlar, bizim birlikte Zaptiye Osman oynuyoruz arkadaşlar. Her şey yine Arapça yap. Yine değil de yani Arapça yaptım arkadaşlar. Ve rehine vakasını yapacağım arkadaşlar. Ve lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da hala da abone olmayı ve bildirimleri hiçbir zaman açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaparsanız beni çok mutlu olursunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar yine rehine vakası nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bir amcamız Tamam, çıkalım. Diyeceğim. Biz de anlayamadım yani, ben de öylesine Arapça yaptım. Evet arkadaşlar. Ya kızım, niye bakıyorsun ya? Benim işim rehine vakası, araç vakasını yaparım ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamımız buydu. Budur yani. Ve şimdi rehineyi almamız lazım. Ve kurtarmamız lazım. Tam onun içerisinde. Adamımız yok ama yine de biz gideceğiz. Arkadaşlar hususi vazife yapabilirsem yaparım. Tabii ki de yapabilir miyim bilmiyorum. Ama yine çekmeye çalışırım. Kaç tane araba var onu da bilmiyorum. Bıçağımızı alayım ben. Buradan şimdi adamlar arkadaşlar. Tabii buraya her gün gelince değil. Bıçakla daha kolay öldürürsünüz.
Dakikada dansaya başlatıp öldürüyorsunuz. Her kişiyi öldürmeniz lazım. Kardeşim ağacın dibinde ne işin var? Ana yanlışından borsa çelik 5 patları almış şeyi. Bir dakika kardeşim, seni bir gör. Arkadaşlar bu kayınçosu mudur, kayın ağası mıdır? Yani kayın babası mıdır bilmiyorum ki. Kayın baba. Neyse, rehineyi tehlikeden uzaklaştırın diyor. Uzaklaştıralım. Rehine kurtarıldı ve 100 lira para. Kaç tane tecrübeydi lan? 4 tane miydi?
Piyonlar ve poniler.
Başka bir rehine kurtarmaları da yapalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ve lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da halen de abone değilsiniz, abone olmayı ve bildirimleri de hiçbir zaman ve hiçbir zaman açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni çok ve çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Bir dakika durun arkadaşlar ve şimdi ben de şurada inzivaya gideyim de bir şeyler alalım anasını satayım. Cennet gibi yer anasını satayım. Tamamdır. Bunu yaptık, bunu da yaptık. Lan 180 nedir lan? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Evet, lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da hala da abone değilsiniz, abone olmayı ve bildirimleri de hiçbir zaman ve hiçbir zaman açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni çok ve çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz ve bye. Ben de şuraya gideyim de adamın tipine bak, şey giymiş.